Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Hesabımızın mükemmel tarzı ve Marmara serisinin de altmış beşinci bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Şimdi abi şöyle bir şey yapacağız. Elimde görüyorsunuz doksan beş won para var. Yüklü miktarda biraz bir paramız var. Tabii kimisi için bu para hiçbir şey. Neyse. Bu parayla şöyle bir şey yapacağız. Bu yeşil ejderha fasulyesi ortalama olarak piyasası on beş M yirmi M olarak değişen bir item. Yani bazen yirmi M oluyor, bazen on beş M oluyor. Dönem dönem böyle artış veya düşüş yaşıyor. Bayağıdır da on beş M'deydi. Bunu abi yirmi M'e çıkarmaya başlamışlar. Bayağı topu topu çekmeler başlamış. Biz de buna biraz destek vereceğiz ve biraz da bundan yararlanacağız açıkçası. Şimdi burada altılısı bir won'dan yeşil ejderha fasulyeleri var. Bunların hepsini alacağım. En kötü ihtimalle zararım olmuyor buradan. O yandan bir sıkıntım yok. En kötü yine aynı fiyattan satarım bunları. Buradan abi toplu şekilde çekeceğiz. Bu arkadaş mesela bayağı kurmuş. Bir yüz küsür tane kurmuş. Ben de bunların hepsini alacağım. Yani ortalama olarak her aldığımızdan yirmi M kar ediyoruz. Bakalım böyle bize piyasanın yükselmesine azıcık destek verelim. Her itemin piyasası yükseliyor. Yeşil ejderha fasulyesinin niye yükselmesin? Biz de bundan azıcık kar edelim yani. Hani sadece yeşil ejderha fasulyesini değil bu arada. Pembe ve mavi ejderha fasulyesinin de fiyatları artmaya başlamış. Hani ona dayanarak zaten bunu alıyorum. Şurada son ikili daha var. Bunları da alalım. Yani ikili dediğim iki tane altılı daha var. Ve bunlarla beraber daha da kalmadı sanırsam. Toplam doksan tane aldık. Yani buradan temizinden bir üç won karımız var. Şöyle size mavi ejderha fasulyelerini de göstereyim. Bunlar da yirmi M'e çıkmış. Bunlar da yine aynı fiyata gidiyor zaten yeşil ejderhalarla. Niye öyle bir şey var ben de bilmiyorum. Bunun dışında pembe ejderhalarda otuz M'e kadar çıktı. Yani bakalım inşallah karlı ayrılırız buradan. Böyle birkaç işlem daha bulursam yine kovalayacağım hiç durmadan bunları. Azıcık kar edelim ya. Şimdi abi şöyle on iki won'a bir tane zümrüt küpe alacağım. altı yedi sekli değişmelik. Bunu alıyorum. Bunu abi elimde şöyle biraz kutsama vardı. Bunları atacağım. Bu kutsamalar çok fazla satılmıyor. Çok fazla atan var çünkü. Ben de dedim ki hani iki won'a bunu atacağım ve giderim kendim kullanırım. Bunu S T R istiyorum. S T R gelirse kendim kullanacağım. Bakalım inşallah getirebiliriz. Şöyle ilkini atıyorum. İkinci eklenen bonus yüzde yirmi falan filan geç. Bir tur daha atıyorum. dört saniye boyunca karanlığın gücü falan filan yine çöp. Bir tur daha yapıştırdım. Toprağın gücü yine kötü. Hadi oğlum şöyle bir şey ver ya. Düzgün bir şey ver. İkinci eklenen bonus yüzde sekiz ne? Bana şuradan bir S T R ver ya. Zehirleme şansı falan çok kötü abi. Çok kötü. Şimşeğin gücü, çöp, kanama saldırısı, kanama direnç falan. Ben bir C H atayım öyle geleyim. Biraz da şehirde devam edelim abi atmaya. Şöyle tekrardan yapıştırıyorum. İkinci eklenen bonusun hay şimdi ben. Hep ikinci eklenen bonus bilmem ne bilmem ne. iki saniye boyunca atışın gücü çöp. Kanama direnç falan çöp. Yine kanama. Şuna baksana, çift kanama geliyor abi, şansa bak. Mükemmel. Max <laughs> H P.
<laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Mükemmel battık. Birinci eklenen bonus. Sonuncu karanlığın gücü. Mükemmel abi. Mükemmel. Gitti on beş tane kutsama girdi. Hesapta bir tane de kutsama şu eşya deposunda Nesne Market'te varmış. Bunu da alayım. Bunu da atacağım bakalım. E gelmeyecek de yine ne olur ne olmaz bir deneyelim bakalım. Şöyle yapıştırıyorum. Aynı efsun mu geldi? Sadece oran mı değişti? Öyle bir şey mi oldu sanki? Hiçbir şey değişmedi çünkü abi. Bu ne lan? Allah Allah, lanetli ya bu küpe. Bizim kaskımızda düşük rütbe vardı. Ama biz bunu hiç kullanmamıştık. Hani ne kadar hasarımızı arttırıyor, neler oluyor falan. Bunu hiç denememiştik. Bunu şimdi deneyeceğiz abi. Bu hesabı zalime kadar düşüreceğim. Ama önce bir sizle beraber hasar testi yapalım. Hani şu anki hasarımız kaç? İşimiz bittiğinde ne kadar vuracağız? Bunları bir karşılaştıralım. Şöyle bir mavi şebnem bastım. Hiç marka falan basmayacağım. Kritik deliciyi falan basayım, tam görelim. Onun dışında item benim sakılım. Nesne Market'te nazarım olacaktı. Şu nazarı da indireyim. Bir tane de şöyle elementer güç taşı çekelim. Hem metinde deneyeceğiz hasarımızı hem ejderde deneyeceğiz bu arada. Bakalım ne kadar oynatacak. Şöyle abi, ilk havayı yakmadan deneyeceğim. Havasız yirmi dört K, yirmi üç K gördük ama acaba o slota mıydı? Şu slotları bir keselim. Şöyle tekrardan vuralım. yirmi iki K. Yine slot çıktı. yirmi beş K. Yani yirmi üç yirmi dört K vuruyor şu anda havasız. Bakalım havayı yaktığımızda ne kadar değişecek. Bilerek iki ayrı şekilde yapıyorum. Acaba hani S T R'ye oranla mı hasarımızı yükseltecek yoksa sabit bir yükseliş mi olacak? Bunu merak ediyorum. Böyle de şu anda otuz bir K falan vuruyoruz. Yani çoğu şeye basmadığımız için hasarımız biraz düşmüş şu anda. Tekrardan şöyle bir tur daha deneyelim. Aynen ya, otuz bir K, en fazla otuz ikiyi gördü şu anda. Tamamdır, ben artık hesabı şurada zalime kadar düşüreyim. Zalim yaptıktan sonra bakalım ne kadar vuracağız. Hesabı zalim yirmi bin yaptım ve son olarak da böyle deneyelim. Yine sadece havalı versiyonunu deneyeceğim burada. Çünkü metin canı biraz az. Abi bu şekilde bakalım ne kadar vuracağız şu anda. Şöyle bir vuruyorum. on altı K'yı gördük. Kritik derecemizi basalım. otuz iki K, otuz üç K, otuz bir, otuz üç, otuz bir. Biz bir şey mi eksilttik? Niye böyle oldu ya? Biraz bir hasar azaldı sanki öncekine göre. otuz bir buçuk, otuz üç buçuk. Yani bir şey göremedik gibi pek sanki. Hani buna değer miymiş? Valla bilmiyorum ya. Öyle zalim takılmaya bence değmez. Ama son bir ejderde deneyelim hesabı. Bakalım ejderde nasıl olacak? Ejderde vurduğum hasarı hatırlıyorum. Onun için tekrardan böyle kahraman yapıp denemeye falan gerek yok. Hadi ejdere geçelim o zaman. Şöyle abi, ejdere geldim. Bakalım bir ejdere hasarımızı deneyelim. Ejdere en son on dokuz yirmi K vuruyorduk. Bakalım şu an kaça çıkacak? yirmi dokuz yüzü falan gördük. yirmi biri gördük. Ama bu kadar yani. yirmi bir. Bence şahsen yirmi bir K, hani aradaki bir K deme için ben şahsen zalim durmayı istemem. Tabii kötü bir hasar değil ama yani yirmi K ile de ben rahat bir şekilde kesiyorum zaten ejderi. Hani yirmi bir K olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Onun için bu düşük rütbe beklediğim performansı vermedi açıkçası. Ha bu Hidra'da veya Meleğ'de falan olsa kesinlikle kullanırdım ama burada yok ya, burada işimi görmedi. Şöyle de ejderi keselim bakalım. Kaç sandık alacağız? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sandık güzel abi. Yokkan dokuz sandık atmış. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, aynen dokuz atmış, on değil. İyi, yine de fena değil. Şu sandıkları da açalım. Hani bir sandık şamana gitmiş herhalde. on sandık atmış falan, bilmiyorum. Değişik bir şey olmuş veya ben bu sandığı vermeyi unutmuşum. Neyse biz şunları açalım bakalım. İnşallah bir efsun alabiliriz buradan. İnci falan filan geçelim abi bunları. Efsun ya, sadece efsun istiyorum. Başka hiçbir şeye gerek yok. Eski tahta kutu yok abi. Efsun vermeyecek, vermedi de. Yapacak bir şey yok. Abi bizim lanetli kalkanımız vardı. Şu titan kalkan bir türlü dokuz olmuyordu. Buna bir tane metal atacağım. Ya olmaz da belki bir art dokuz yaparız. Hani bir umuttur yaşamak deyip şöyle abi yapıştıracağım. Hadi oğlum be. Artık geç. Vallahi o kadar para harcadım ki şuna. Kalkanın ederinin çok daha fazlasını geçti yani. Şöyle yapıştırıyorum. Aha! Vallahi oldu lan. dokuz oldu. O metal istiyormuş bu ya. Lan bilsem ben sana direkt metal atardım. Kaç defa demirci attım oğlum ben sana. Çok iyi oldu ya. Vallahi hiç umudum yoktu. Yemin ederim hiç umudum yoktu. Öyle elime bir tane geçmişti, satacağımı dedim bir basayım ya bari dedim. Satmaya üşenmiştim. İyi ki de satmamışım. Çok güzel oldu ya, tamam. Buradan gelen defansa da artık çatlakta çok çok daha rahat dayanırız. Elimde bir tane zorluk parşömeni var. Bunu atacağım bakalım, inşallah gidebildiğimiz kadar gideriz. Bilmeyenler için yeni event bu. Şöyle yapıştıralım. Simyamızı falan her şeyi basalım abi. E bakalım Nemere'yi falan da kesebilecek miyiz gelirse. Şöyle abi ilk birinci sınav metnini kesiyorum. iki geldi, güzel. ikiyi şöyle keselim. iki kesildi ve bitti abi. Al işte. Al işte. Hep ikide bitiyor ya bende bu. Baya kötü oldu. Neyse yarın inşallah çıkarız. Simyacının yanındayız. Elimde şöyle dörder tane bütün antikalardan var. Toplam elli beş won verdim buraya. Bakalım inşallah çıkarabiliriz. Ya önemli olan zaten Yakut'un geçmesi. Yakut geçerse direkt parayı toparlıyoruz. Şöyle abi ilk Grana'dan başlamak istiyorum. Grana'yı atalım. Biri geçti, tamam. Bir tur daha atıyorum. Bir tane yaktık. Safir'de durum ne? Safir'de de bir tane yaktık. O zaman bir tane Yakut yapıştırıyorum abi. Hop. Çok güzel. Yakut geçti. Bir tur daha Safir atıyorum. Safir yine yandı. Yine Safir atıyorum. Safir'i geçirdik bir tane. Efsun'da gördüm. Çift şaman sonra da. Gerçi efsanevi de Efsun pek önemli değil. Şöyle o zaman on x'e devam ediyorum. on x'ten bir tur yaktık. Bir tur daha atıyorum. Efsanevi tamam. Yeşim Yeşim yandı. Geçecek mi? Hep bir kere yakıp bir kere geçiriyor bak. Elmas. Elması bir kere yaktık. O zaman yakut yapıştırıyorum. Hop al işte ya. Bu sefer yakutu yaktı. Elması bir tur daha atıyorum. Yine yandı. Hadi ama. Oo yine yandı. En sonunda batırdı abi bizi. Gerçekten en sonunda batırdı. Toplam şöyle bir bakacak olursak hani Yakut'tan zararımız yok ortalama. on yirmi M'dir en fazla. Bir efsanevi aldık. Bu da çift orta S T R falan gelmişti. Önemli değil. Yani şöyle ortalama bir bakıyorum. Büyük ihtimal zarardayız ya. Şu elmasın en sonunda hiç geçirmemesi bizi zarara uğrattı. Ama aman aman bir zararımız olduğunu düşünmüyorum. En sonunda ya bir elmas ya da bir yakut geçseydi direkt kârdı ama yapacak bir şey yok. Şimdi abi şöyle bir tane zümrüt küpe alacağım. yirmi şeytan otuz S T R'li. Tam işimi görecek yirmi bir won'a bir tık da ucuz. Şöyle abi çekiyorum. Şimdi yavaş yavaş S T R'li itemleri de yapmaya başlıyorum. Hani gönül ister ki elli S T R alayım ama ilk başta otuz otuz dizip sonra yavaş yavaş yükseltmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun zümrüt küpemiz. Ya bunun böyle fiyat olacağını bilsem hiç diğer zümrüt küpeye altı yedi atmazdım ama neyse artık aldık. Hayırlı uğurlu olsun abi. Elimde on tane jotun, dört tane de altın kral ganimeti var. Bayağı uzun zamandır altın kral ganimeti de açmıyorduk. Abi buradan bir tane aytaşı çıkarmak istiyorum. Bir tane aytaşı aldığımız takdirde bütün hepsinin parası çıkıyor. Üstünde kâra geçiyoruz. Yani bir won falan da bir kârda oluyoruz. Şu anda aytaşı saçma fiyatlardı çünkü. yedi wonlara falan çıktı yani. Bakalım inşallah çıkarabiliriz. Şöyle hemen ilk jotunlardan başlıyorum. Beyaz boya falan istemiyorum abi. Bir tane aytaşı verir misin? King kılıcı kaç ortalamaymış? altı derken ejderha alevi attı bir tane. Tamam, bu da güzel. Ama aytaşı kardeşim. Bir tane aytaşı verir misin? Level atladık. Kaç level oldu? kırk bir oldu. Bak kırk bir kere maşallah deyip aytaşı çıkaralım. Hadi ama. Hadi ama. Ver bir tane. Yok abi vermedi. Şöyle altın kral ganimetlerine kaldık. Buradan ya destan skor istiyorum ya da aytaşı. Ya da metal de belki olabilir ama ay taşı daha iyi olur. Şöyle abi yapıştırıyorum ilkini. Vahşi kaplan çöp. İkinciden zihin taşı çöp. Zihin taşı ve sonuncudan zihin taşı. Bu ne oğlum? Hiç durmadan zihin taşı. Bunun içinden kardeşim Razador yumurtası çıkıyor. Ay taşı çıkıyor. Metal çıkıyor. Hani her şey çıkıyor ya bunun içinden. Nasıl becerdik bunu ya? Evet, rezil bir sandık açımıydı abi. Geçenki videodan elimizde beş tane efsun kalmıştı. Bunu da şöyle bir tane titana atacağım. Bakalım inşallah para edecek bir şeyler yakalarız. Şöyle abi hemen ilkini atarak başlıyorum. dört zeka falan filan çöp. Bir tur daha atıyorum. on iki canlılık, dört şeytan meytan yine bir şey göstermedi. Yavaşlama karşısında bağışıklık falan bunlar da çöp. Son iki efsun, hadi oğlum güzel bir şey gel şöyle. on şeytan meytan falan çöp ve sonuncuyu şöyle yapıştırıyorum. on iki zeka. Başka da bir şey yok. on iki zekada para edeceğini sanmıyorum. Bir şey yakalayamadık. Buna niyeyse bir dörtlü daha atasım geldi ya. Gerçekten bilmiyorum. Bir anda içimden böyle geldi. Bakalım inşallah hayra alamettir deyip şöyle atıyorum. üç yarım arı falan çöp. Hemen bir tur daha yapıştırıyorum.
Yine çöp. Kardeşim bir tam efsun mefsun bir şey göster ya. sekiz çeviklik, on şeytan meytan işe yaramaz ve sonuncu on şeytan, on ork, yirmi ölümsüz ölümsüz hiçbir şey yakalayamadık. Keşke çekmeseydim. Bu videoda batmışken böyle full full artık batıyorum. beş tane daha antika safir aldım. Bir tane de efsanevimiz var. Önceden bastığımız. Bunları da seri seri üste atacağım. İlkini yakarak başladık. Bir tur daha atıyorum. Bir efsanevi ve sonuncuyu da yaktık. Buradan bir mitsi gelmeyecek değil mi? Aa geldi. Ne oluyor lan? Kar ettik. Vallahi kar ettik. Bu videoda bir yerden kar ettik. Ne gelmiş? Şaman savaşçı niye? Şu şaman değil de bari Lycan, Sura Mura bir şey olsa satardık da. Neyse her türlü kar ettik ya bir yerden. Bir won bile olsa kar ettim ya. O iyi iyi. Ben bu videoda bir yerden kar edemem. O bir won da bize yar olmaz deyip ya da kar edeceksek bir tık daha kar edelim deyip şöyle bir tane daha mit safir aldım. Bunları şöyle parlağa vuracağım bakalım. Bu da geçecek mi? Bu da geçerse şansımız dönüyor mu? Yoksa deyip yapıştırıyorum. Aha bu da geçti. Efsun da geldi. Şaman Ninja Sura ne? Şu şaman yerine savaşçı olsa kırk won arkadaşlar. Ama işte tam dönmemiş şansımız. Böyle bir, bir şey kalmış arada, böyle bir şey sıkışmış araya. Onu da bir alsak şu altıda altı gelecek tam. Güzel fiyatları satacağız da bu ne ya? Neyse yine buradan bir iki üç won daha kar. Artık son paraya kadar harcadım ve son parayla da ejderha bekçisi aldım. Bu hesapta bunları açacağız. En son bir ufak karımız olmuştu. Bakalım o kar devam edecek mi? Toplam beş yüz altmış M de burada yatıyor. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Bu arada tam da batmadık yani. Pazar satacaklarla hala yüz küsür won para gelecek. Sıkıntı yok. Şöyle neyse üçlü açarak başlıyorum. İlk üç sandıktan elli M çıktı. Bir alev falan yok zaten. Bir, bir tur envanteri boşaltmamız gerekebilir ama. Bir beşli daha açalım şöyle. yüz M çıktı. Güzel. Alev var mı? Bir tane de alev var. Güzel abi. Alevin çıktığı her senaryo bizim için iyidir. Şöyle bir beşli daha yapıştırıyorum. doksan M çıktı. Alev var mı? Alev yok. Hemen serisinden bir beşli daha vuruyorum. yüz M hatta bu sefer de. Alev, alev yine yok ama hiç sıkıntı değil. yüz M atıyorsa zaten parayı kurtarıyordur. Bir tur daha şöyle hemen açalım derken son sandığı açamadık. Bu tur biraz bir zarardı. Şöyle son sandığı da açabiliyor muyuz? Bunu da açalım. Bunda biraz bir zarara girdik. Bir otuz M falan girdi. Hemen şu son beşliği de yapıştıralım abi şöyle. dört yüz on dokuz vardı. elli M çıktı direkt. Alev var mı? Alev maalesef yine yok. Ama zarar da yok. Hani tam fit herhalde. Yani şu inciler minciler kar. En sonunda bayağı bozdu. Bir alev çıkardık. dört yüz altmış M'li nakit çıkardık. beş yüz altmış M vermiştim zaten buraya. Üstümüzde kalan inciler de bizim <laughs> karımız oldu. Sıfıra sıfır abi. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.